Söyleyebilirsiniz.
Ee, Birkan Hocam kırk dört yaşında.
Hı hı.
Gencecik bir profesör. Yani bu ola, olabilir bir şey mi? Bu kadar gençken?
Evet. Ee,
İnsan tabii daha yaş almış birini bekliyor. Aslında doğru yaşı almış ama kırk dört göstermemenin formülü nedir diye soralım Birkan Bey.
evet. Şöyle, aslında kırk bir yaşında profesör oldum. iki üç yıl
Ne güzel.
Maşallah.
öncesindeydi. Ee, şöyle ki formülasyonu sanırım e, çalışmak e, ve kendine iyi bakmak. Ben çok sağlıklı ve doğal beslenirim.
Ne güzel.
Aynı zamanda sportif aktivitemi yerine getiririm. O nedenle de hepsi beraber e, sağlıklı doğal beslenmeyle birlikte olabiliyor ve çalışmayı da e, gayet klasında götürmeye çalışıyorum.
O belli oluyor zaten hocam. Hı hı.
Ve
Sağlıklı dişler sağlıklı vücutta bulunurdan mı gideceğiz?
e, öyle, gerçekten de öyle.
<laughs> E şimdi de sağlıklı dişlere de geleceğiz.
Gerçekten de öyle. Ne kadar etkin çiğneme yaparsak o kadar da sağlıklı vücut ömür uzatıcı bile olabiliyor. Çok rahatlıkla söyleyebilirim bunu.
Şimdi e, <clears throat> hı hı.
Çiğneme etkinliğinden de bahsedeyim. Çiğneme etkinliği e, azaldığı için gastrointestinal sistem dediğimiz mide bağırsak sistemi de direkt etkileniyor.
Tabii. Hı hı.
Kimyasal sindirimi çok daha fazla asit salgılayarak gerçekleştirmiş oluyor.
Hı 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 hı.
Midenin gastrit, ülser ve e, reflüsü artma eğilimine giriyor. E, kalp iş yükü artıyor, bağırsaktaki konstipasyon durumu artıyor aslında. Bu aslında şöyle genel düşündüğünüz zaman ağız diş sağlığını bu anlamda etkin çiğneme e, anlamında e, ömür kısaltıcı da olabilir, ömür uzatıcı da olabilir diye değerlendirebiliriz.
Hı hı.